Merhaba arkadaşlar. Bitmeyen kış hazırlıkları hala devam ediyor. Şimdi de salatalık turşusu yapacağız ama şöyle kütür kütür en lezzetli nasıl yapabiliriz? Onu da ben her sene aynı, benim tarif fazla değişmez. Her sene yaparım. Hiç erime falan olmaz ve şahane bir senede kalabiliyor. Yani Ağustos'a kadar turşumun devam ettiğini bilirim. Çünkü kapağı falan atmıyor ve devamlı tüketiyoruz. Şöyle benim altı kilo salatalık aldım. Karışık kendim seçtiğim için en minikleri şöyle bu tarafa doğru ayırdım. Bunlar da böyle çok aşırı iri de değil. Bakın. Eğer alırsanız pazardan sizlere tavsiyem ıslak olarak almayın. Yıkanmamış kuru halde olanları alın. O yüzden hani ben kendim de seçtiğim için böyle uf, irili ufaklı elime artık hangisini beğendiysem, elime ne geldiyse aldım. Ufaklarını da aldım. Ben, ben bu boy daha çok severim açıkçası. Çok böyle minik minik biraz da uğraştırıcı oluyor. Ayırdım. Şimdi yaptıkça bütün tarifleri, şey, içimine koyduğum malzemeleri sizlerle paylaşacağım. Şişelerimi arkadaşlar makinamda yıkadım. Bulaşık makinesinde yıkadım. Bol sirke ilave ederek kapaklarını da kaynatmadım, yani makinede yıkadım. Şöyle ben ne kadar alabilirse şöyle dizmek istiyorum. O yüzden ilk önce ufaklardan başladım. Ufakları irileri ayırdım ki hani eşit yerleştirebilelim. O da önemli. Arkadaşlar bu şişelerim bir kiloluk. E, salatalarımın da uçlarını, altlarını hafif kestim. E, on beş dakika kadar sirkeli suda beklettim. üç dört suda yıkadım. Çünkü biraz böyle kırtma kırtma olduğu için bayağı bir toz olabiliyor. O yüzden yıkamak çok önemli. Çok da şey etmeden, ezmeden şöyle diziyorum ki hani daha fazla alsın. altı kilo olduğunu söylemiştim herhalde. Turşu çok önemli arkadaşlar. Hele bu dönemde, hastalık döneminde bol bol tüketmek lazım. O sene, o yüzden bu sene biraz daha fazla tuttum. Çok da seviliyor bizde.
Evet arkadaşlar, şöyle sekiz tane şişem vardı. Tabii ki altı kilo yetmedi. Yani kaldı salatalarım. Daha da şişe alıp devam edeceğim. Şöyle sekiz tane şişemi doldurdum. Ufakları ayrıya. Şimdi üzerlerine arkadaşlar bunların sarımsak koyacağım. İster iki koyun, ister üç koyun. Nasıl seviyorsanız. Kimine sarımsak koyacağım. Farklı farklı hani deneyeceğim arkadaşlar. Bu kişniş tohumu. Birazını böyle iki şişemi de öyle deneyeceğim. Biliyorsunuz hani bir ünlü bir marka var. Hani bizim salatayı alıp tekrar <laughs> kişniş tohumu koyup bize satıyor ya. Onun gibi öyle bir kişnişle deneyeceğim iki şişemi de. Şöyle nane yaprağı koyuyorum. Nane kesinlikle koyun arkadaşlar. Nane gerçekten çok yakışıyor. Ee, çok güzel oluyor. Çok güzel böyle bir koku veriyor. Şöyle kişniş tohumu koyduğuma da koyacağım. Hepsini aynı şekilde sarımsak koyacağım. Şöyle birer tane limon tuzu koyacağız. Sarımsağımı koyuyorum. Dediğim gibi sarımsak seviyorsanız bol bol koyabilirsiniz. Sarımsaktan hiçbir zarar gelmez. Şimdi şöyle yapmak istiyorum. Kafanızı karıştırmamak adına arkadaşlar. Diyelim ki bu bir, bir şişemizi aldık. Tamam. Nanemi koydum. Bir yaprak nanemi koydum. Şöyle iki diş sarımsağımı ilave ettim. Nane istediğiniz kadar koyabilirsiniz. İki yaprak da olur, üç de olur. Şöyle bir limon tuzumu koydum arkadaşlar. Bu şeker. Şöyle bir tatlı kaşığı toz şekerimi üzerine koydum. Şeker kesinlikle koyun arkadaşlar. Şeker kütür kütür olmasını sağlıyor. Çok da güzel bir lezzet veriyor. Kaya tuzumuz. Böyle bu benim bir litre. Şöyle çok dolu olmamak üzere. Bir ve bu da buçuk. Şöyle. Çok aşırı tuzlu, çok aşırı e, sirkeli e, turşuları kesinlikle sevmiyorum, tavsiye etmiyorum. Burada bir bardağım, çay bardağım, şöyle normal bir çay bardağım dolu ama hepsini dökmeyeceğim. Ben yarısını Bakın döküyorum. Böyle e, çok aşırı sirke, çok aşırı böyle şeyler koyduğunuz zaman arkadaşlar dışarıdan alırsanız aynı, yani hiç evde yapmanın bir manası yok. Bazen bakıyorum yarısına kadar resmen sirke e, konuyor. Kütür kütür dönüyor. Önemli olan şöyle kütür kütür olması açıkçası. E, tamamen yani bu hepsini bu şekilde yapacağım. Evet, sirkemi yine bakın. Böyle hepsine aynı yarım yarım bardak koyacağım. Evet arkadaşlar, hepsinin tuzu, şekeri tamam. Şimdi benim burada ketilimde kaynattığım suyum var. Ama çok böyle hani bekletme, nasıl diyeyim, yarım saattir e, kaynattım ve yarım saat demeyelim de bir yirmi dakika kadar e, dışarıda böyle bir beklettim. Çok böyle fokur fokur kaynar dökmek istemedim. Şimdi üzerine döküyoruz şöyle yavaşça. Tamamdır. Şöyle sıkıca kapatıyoruz. Arkadaşlar bu turşu e, kapağını atsa da hiçbir şey olmaz. Dert etmeyin. Ama atmasa çok çok uzun zaman gider. Eğer atarsa da ekşidiği anda buzdolabınıza kaldırıp e, tüketebilirsiniz. Yani çok problem etmeyin. Şöyle ben birazdan onun tuzu biraz erisin. Hafif bir sallayacağım. Gerçekten bu turşuyu mutlaka deneyin. İnanın hangi bu tariften kim yediyse ya da denediyse çok da memnun kaldı ve çok da beğendi. Kütürlüğünü hayran kalıyor insanlar gerçekten. Sizler de deneyin derim mutlaka. İki tanesini de kişnişli yaptık. Ee, çok hazır turşu sevmiyorum. Ama eşim böyle arada bu kişnişli seviyor diye arada alıyor. Ben de iki tanesini attım. Bakalım beğenirsek devamını yaparız. Şöyle sıkıca kapatıyorum. Su sıcak olduğu için bir bezle kapatırsanız da işiniz daha kolay olur. Evet arkadaşlar, turşularımız hazır. Şöyle hafif sallayabilirsiniz. Sıcak su olduğu için zaten hepsi eriyecek. Hiç problem yok. Sadece yapmanız gereken serin, karanlık bir yerde tutmanız. yirmi yirmi beş günde efsane bir turşu olacak. Böyle harika, gerçekten nefis. E, deneyenler belki denemiştir. Yorumlarınızı, tavsiyelerinizi, abone olmanızı bekliyorum. Bir dahaki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.